Değerli dostlar, Ruberu programından bir kez daha herkese merhaba. Bugün çok e, güzel konular konuşacağız. E, ne siyaset, ne politika, ne e, bir şey. E, sadece doğa, güzellik, yürüyüş, spor konuşacağız ve bunun Karaman'da konuşabileceğimiz en iyi insanlardan bir tanesi konuğumuz. Niye böyle diyorsunuz derseniz karşımda şu an e, misafirimiz olan Yaşar İncedal ağabeyimiz. Siz onun böyle göründüğüne bakmayın. on yedi buçuk on sekiz yaşlarında bir performans ortaya koyarak efendim Karaman'da yürüyüş rekoru olan, tırmanış rekoru olan insanlardan bir tanesi. Yaşar abi hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Yaşar İncedal.
Yaşar İncedal.
Ne iş yapar Yaşar İncedal?
Yaşar İncedal e, emekli.
Hı hı.
E, emekli olduktan sonra kendisini doğa sporlarına vermiş birisi.
Kaç yaşındasın abi?
Ben altmış dört yaşındayım.
altmış dört yaşındasın ama yani kırk bir kere maşallah diyelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ee, uzun yürüyüşler, tırmanışlar, dağcılık var.
Evet, var.
Doğru mu abi? Kamp yapıyorsun.
Maraton var, koşu var.
Maraton da var.
Tabii.
Ha, onu bilmiyordum bak. Sürpriz oldu. <laughs>
Avrasya, Kayseri, Konya maratonlarına, Mersin maratonlarına katılıyorum.
Aha. Aha.
Yani büyük derece alamasak da kendi çapımızda bir derecemiz oluyor yani.
Ne güzel.
Önemli olan o pisti bitirmek, o koşu alanını bitirmek.
İki önemli sorum var. Birincisi, e, bu enerjiyi nereden buluyorsun abi?
Valla bu enerji şimdi reklama girmesin de ben sabahları genelde e, beslenmeme sabahları çok dikkat ederim.
Hı.
Yani bizim mayalı usulü var ya, ben iki veya üç mayalı yiyebilirim her sabah.
Evet. Ama o iyi bir şey değil diyor abi sağlıkçılar.
Yok, o tabii iyi bir şey değil de harcıyorsan iyi bir şey değil.
Ha.
Ben mesela onu denedim, yemediğim zaman performansım düşüyor.
Yani yemekte sıkıntı yok. Yeter ki eritin.
Eritin, yeter ki eritin.
Hı.
Mesela ben iki mayalı yiyorum. Mayalının bir tanesini divle peynirle yiyorum. Bir tanesi de tereyağıyla keçi koyun karışımı.
Tabii şimdi sen, e, herkes bu imkan
İki tane de şey yumurta. Hani köy yumurtası yiyorum.
köy yumurta.
Ama başka yerden arttırıyorum onu, onu yiyorum yani.
Tabii
Başka bir zevkim yok. Sigaram yok, kahvem yok, bir başka bir şeyim yok yani.
ayrancılı olmanın bir avantajı var o zaman çünkü.
Tabii ayrancılı olmanın avantajı divle peyniri, köy yumurtası ve en iyi yoğurdumuz, kuzu yoğurdumuz.
Aha.
Biliyorsun ayrancı bu konuda birinci.
Ko- koyun yoğurdu nefis.
Koyun yoğurdu, kuzu yoğurdu diyoruz da koyun yoğurdu.
Ee, sağ olsun bize her yıl e, ikram ediyor Ayrancı Belediye Başkanımız Yüksel Bey. Her yıl bir yoğurt yemek nasip oluyor bize Ayrancı'da.
Evet. İnşallah.
Hafif yanıksı böyle değil mi?
Yanıksı ve yoğurdun üzerinden bir e, özellikle bir beş altı ay geçmesi lazım. Mushanede beklemesi lazım soğuk havada.
Aa, bu da önemli.
O zaman tereyağı gibi olur.
Tereyağı, tereyağı da güzel ama Ayrancı'nın.
Ya bizim ayrancının e, Torosların ve Bolkarların kekik otları ve kekiklerini yiyen hayvanların tabii bunların sütü evdeki besleyen e, şeydeki ahırlarda fenni yemilen çok fark eder yani, bu kadar basit.
Hı hı. Evet. Küçükbaş hayvancılık çok yaygın zaten.
Bizim Ayrancı'da küçükbaş hayvancılık yaygın.
Köylerde.
Yaylalarımız bol.
iki bin rakımın üzerinde yaylalar var.
Evet, iki bin sekiz yüz üzerinde e, rakımımız Berendi Göver Yaylası var iki bin sekiz yüz metre. Bizim Ayrancı, Kavagözü, Büyükkoraş, Yuğluk Dağımız var mesela orada Ayrancı'nın Pınarkaya Köyü, Kavagözü Köyü, Çat Köyü'nde Çavdar Dağımız var. Bunlar genelde iki bin metrenin üstünde dağlar ve buralar hep kekik. Hayvanlar kekik yiyor.
O zaman tam bu noktaya gelmişken bir yanlışla düzeltelim. Karaman'da e, en yüksek noktanın Hacı Baba Dağı olduğu söylenir genelde. Hatta yazılı kaynaklarda da böyle geçiyor. Ama bu bir yanlış.
Yanlış.
E, Hacı Baba iki bin dört yüz elli mi? iki bin...
iki bin dört yüz seksen ölçem var, altmış ölçem var o arada yani.
Hı. Ama e, Bolkarlar hatta Bas
Bolkarların bazı noktaları mesela Ziyaret Tepe var iki bin yedi yüz elli metre. Bizim bu Göveri Yaylası dediğimiz yaylaların uç noktaları iki bin sekiz yüz metre. Şimdi Bolkar Dağları genelde üstten baktığımız zaman mesela Bolkar Dağları'nın Yıldız Tepesi var üç bin yüz kırk metre. Bu Yıldız Tepesi de tam Karaman, Mersin, Konya il sınırında. Ama genelde bizim Ayrancı'ya biraz geliyor. Masa şeklindedir. Yani Bolkar Dağları üstten baktığınız zaman üzerinde çiftçilik yapabilirsiniz, çıkabilirsiniz. O kadar düzdür yani.
Niğde'ye de dokunuyor mu Bolkar?
Yok. Şimdi Toroslar biliyorsunuz şeyde Adana'da başlıyor. Bizim e, üç tane büyük zirvesi var Torosların. Birincisi Pozantı'da şey var, Medetsiz zirvesi var. üç bin beş yüz elli metre Medetsiz Dağı.
Hı hı.
İkinci yüksek zirvesi Ereğli'de bizim Aydos Dağı var Ereğli'de, Çakılköy sınırları içerisinde.
Hı hı. Aydos.
Aydos'un yüksekliği de üç bin dört yüz kırk metre. Üçüncü yüksek dağımız Yıldız Dağı dediğimiz bizim Bolkarların en yüksek tepesi. üç bin yüz otuz metre bizim Ayrancı'ya komşu yani bir ucu bize geliyor.
Hı hı.
En son tepesi de artık o Bolkarlardan çıkıyor da Torosların Antalya Elmalı'da üç bin seksen metre. Bu civardaki dört tane tepe bunlar yani bizim burada.
Hı hı hı. Güzel. Aslında Toroslar Muğla'dan başlayıp Hakkari'ye kadar e, gidiyor.
Başlar tabii canım Hakkari'ye gider de bizim bildiğimiz yani bizim İç Anadolu'da bizim halkımızın bildiği Bulgar Bozu olan işte Bulgar Bozu olan diyoruz ona biz. Antalya, Adana'dan başlıyor.
Hı hı.
Antalya Elmalı'da bitiyor bizim bil ama tabii Toroslar çok büyük.
Evet. Yani yanlış bilinen bir e, Galatı meşhuru düzeltmiş olalım.
Evet.
Karaman'ın en yüksek noktası Ayrancı'da.
Karaman'ın en yüksek tepesi Ayrancı, Berendi Göğer Yaylası'nın üzerindeki tepelerdir. iki bin sekiz yüze kadar çıkar.
Yani e, Ayrancı'nın yaylaları bile e, Hacı Baba'dan yüksek.
Tabii tabii.
Peki hocam, aslında hızlı girdik muhabbete. Ben biraz daha sizi tanımak istiyorum aslında.
Evet.
Nasıl başladı bu merak?
Ya bu merak, ben zaten e, doğacıydım yani köyden kalan bir şey vardı.
Hı? Yani çocukluktan itibaren var mıydı bu?
Çocuk vardı, içimde bir doğa sevgisi vardı. Sonra e, iş yerinde çalışırken
Hı hı.
Ne iş yaptınız bu arada?
Ben kırk iki yıl çalıştım.
Hayatınızı ne, emekli olana kadar?
İskenderun Demirçelik'te başladım. Ben esas makine teknikeriyim.
Hı hı.
En son Saray Bisküvi Gıda A Ş'den emekli oldum. otuz yıldır orada çalıştım Saray Gıda A Ş'de. E, emekli olmadan on beş yıl, yani on yıl öncesi altı yıldır çalışmıyorum. on yıl, on altı yıldır bu işle uğraşıyorum. Ben önce koşuya başladım, maratona. Maraton koşarken dediler ya dağcılık falan bizim şey var, kulaklar çınlasın. İsmail Öcel var, eski Kardof'un başkanı. Benim de bir vesile akrama olur. Telefon al, abi buyur gel dedi ya. Öylelikle başladık. Sonra ben yükseklere gitmeye başladım. Bizim Ereğli'de bir dostumuz var, Metin Helimoğlu. Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun yönetim kurulundaydı. Dedi sen gidersin bu işi yaparsın. Öylelikle başladık.
Dağcılık macerası.
E, Türkiye'de benim e, tırmanmadığım bir Cilo var, Ağrı var. Gerisini hep tırmandım. Defalarca çıktım yani yaz kış. Buralarda gidemememizin sebebi biraz maliyetli. Önce de e, terörden dolayı gidemiyorduk. Şu anda serbest, terör yok. Yalnız sonra da maliyeti yükseldi. İnşallah Ağrı'da noktalamayı düşünüyorum.
Maliyetler yüksek.
yetmiş yaşında Ağrı zirvesinden Karaman'a selam göndereceğim.
Ha. İnşallah, ne güzel, ne güzel.
İnşallah.
Peki e, bugüne kadar tırmandığınız en yüksek nokta nereydi?
Benim tırmandığım en yüksek şu an güne kadar Erciyes. üç bin, üç bin dokuz yüz on yedi metre.
üç bin dokuz yüz on yedi.
İki kış, dört tane de yaz tırmanışım var Erciyes'e.
Oo, altı defa çıktınız yani.
Evet. Hasan Dağı'na on iki defa çıktım.
Hasan Dağı. Hasan Dağı çok güzel değil mi hocam böyle?
Aksaray çok güzel. Bo Şimdi
Kışın özellikle ben böyle onu seyretmeye bayılırım yani.
ha, kışın çok güzel olur.
Gelinlik giymiş gibi bembeyaz karlar içerisinde bu Karapınar tarafından e, Aksaray'a gidenler bilir.
He. Evet.
Hoş bir görüntüsü var yani.
Şimdi bizim Hasan Dağı biliyorsunuz İç Anadolu'da ovanın ortasında bitmiş bir, hani gelini kız gibi çıkar.
Evet.
Etrafında bir şey dağlar var. Niğde tarafına doğru uzanan Melendiz Dağları var. Melendiz Dağları ondan beş altı yüz metre aşağıdadır. Bizim Aksaray'daki Hasan Dağımız üç bin iki yüz altmış metredir. Yaz kış tırmanışa elverişlidir. Pek de kaza olmuyor.
Hı hı.
Yalnız kışın çok tehlikelidir. Erciyes'le, pardon yazın çok tehlikelidir.
Yazın.
Erciyes'le biliyorsunuz Hasan Dağı sönmüş volkandır. Bizim Karadağ gibi.
Doğru.
Sönmüş volkan olduğu için kayalar çürük, yani böyle kayalar çürüktür. Bastığınız kırılır, elinizi tuttuğunuz kopar. O yönden biraz ya kışın iyi olur bak, kışın kış dağcılığında merdiven gibi çıkar gidersiniz, sorun yok.
Ha. Ha.
Çığdan kork.
Profesyonellere daha uygun o zaman.
Evet.
Daha uygun. Peki e, en uzun yürüyüşünüz kaç kilometreydi mesafe olarak?
Benim en uzun yürüyüşüm otuz altı kilometredir. Bu İnebolu Kastamonu yürüyüşü vardı iki bin on dokuzda.
Nerede?
Şerife Bacı diyorlar. Bu savaş zamanında İnebolu'dan Ankara'ya mermi çeken Şerife Bacılar var biliyorsunuz. Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarından. Aynı hissi yaşamak için, aynı yolu yürümek için yani yürüdük. Bize Vali Bey, Kastamonu Valisi tören yapacağını duyurunca bizim varacağımız yer yirmi beş kilometreden otuz yedi kilometreye çıktı ve tam otuz yedi kilometre yürüdük.
En son yürüyüşümüz, buyur.
Herkes yaşıyor muydu abi? Herkes yaşıyor muydu?
Herkes yattı oraya, yuvarlandı yani, çok dokundu çoğuna. Ee, en sonum iki ay önce en son şeyden Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu İzaura Tuz Yolu var. Yani bu tuz yolu milattan önce üç bin, yani milattan önce iki bin üç bin yıllarında bizim Konya Ovası'ndan, Tuz Gölü'nden Antalya'ya tuz çekerlermiş.
Hı hı.
Kervan yolu oluyor bunlar. Özel taşlardan yapılmış yollar var. Yani altı kilometre, üç kilometre yollar var. Bu yolları yürümek için gittik ve sekiz kilometre orijinal yolu yürüdük. Bizim Bozkır'dan çıktık. Dere kasabasından o Torosları aşarak dört günde Akseki'ye ulaştık. doksan beş kilometre yol yürüdük. Konya Belediyesi bizim şeylerimizi, yani kamp yükümüzü taşıyor. E, gerekli işte gıdamızı temin ediyor.
Karaman'da da olsa keşke böyle etkinlikler, değil mi?
Keşke olsa.
Hiç oldu mu ben hiç hatırlamıyorum yani.
Bak ben şunu düşünüyorum yani büyüklerimizden her yıl biliyorsunuz Mevlana'nın Karaman yürüyüşü var. Karaman'dan Konya'ya.
Evet.
Bu yürüyüşü göstermelik olarak başlıyor, Laren'de de bitiriyorlar. Ben istiyorum ki bu yürüyüşü öyle bir organizasyon olsun ki Konya'ya kadar yürüyelim yani.
Doğru.
Emin ol yüz elli iki yüz kişinin geleceğini ben garanti ediyorum Türkiye çapından yani. Ama bir tanıtım olmayınca gelemiyorlar.
Kamil Bey, Kamil Uğurlu Belediye Başkanı iken bu bugün e, Saklı Cennet diye e, meşhurlaşmış artık bölge üzerine durmuştu.
Evet.
Kendisi bizzat gitti geldi, oraları biraz e, tanıtımını, reklamını yaptı. Şimdi e, Saklı Cennet dediğin zaman akla geliyor ve insanlar orada yürüyüş yapıyorlar. Bilirsiniz e, Güldere e, köyünde.
Evet, evet. Güldere. Karaman'ımızın incisi Güldere ya.
Evet.
Güldere incisi, Taşkale mağaraları, İncesu mağarası, bir kilometre. Evet, eğer normalde bin üç yüz metresini gittim ben. bin metresi normal halka açık. Biz e, spordan dolayı yani bu işi bildiğimiz için az daha ilerledik. Yani bir bakım olsa bugün insanlar yurt dışından bile orayı görmeye geliyorlar ama vardıklarında bir, e, ne bir gıda bulabiliyorlar ne bir doğru dürüst yani sosyal bir şeyler, yani tuvalet söylemesi, tuvalet daha bulamıyorlar.
Yani
Taşkale bugün Atatürk'ün Atayurdu biliyorsunuz. O Taşkale mağaraları var. Onun etrafında doğru dürüst bir yani bir satış yeri, reyonları.
o yani yani evet.
Yani adam soruyor tuvalet nerede diyor. Yani bu kadar olmamalı ya.
Yaşar abi, yıllardır dile getirdiğimiz konular. Yani oraya az da değil oraya giden turist.
Evet.
Yani Taşkale ve İncesu'ya giden turist sayısı az değil.
Tabii tabii.
Ama buna rağmen gidip orada bir ne bileyim bir gözleme yiyeyim, ayran içeyim dese yok.
Yok yok yok.
Ee, efendim bir dinleneyim dese bir gölgelik yok.
Yok yok.
Tuvalet yok. Aslında İncesu'ya bir bakım yapılmıştı. Aydınlatma vesaire. Fakat e, şu an rezil bir durumda. Bir bakım da yok. Yani bir şey sürdürülebilir olması önemli.
Aynen öyle.
E, turizme Karaman inanmadı. Yani bunca yıl geçti ama turizme Karaman inanmadı.
Ee, bir de şu konuya değinelim. Bizim Karadağ biliyorsunuz hava akımı nedeniyle yamaç paraşütçülerinin Kayseri'ye kadar, bak Türkiye'de böyle bir yer çok az.
Hı hı.
Karadağ'dan kalkıyorsunuz. Arkadaşlarımız var o konuda da.
Kayseri'ye kadar uçabiliyorsunuz. Bundan önce Sayın Valimiz Fahri Meral, biz çıkmıştık beraber. Orada gösteri yaptılar. Oraya pist yapılacağına söz vermişti ama artık bürokrasi bilmiyorum. Eğer oraya bir pist yapılmış olsa emin ol insanların oradan yamaç paraşütü yarışmaları yapılacağına eminim. Yani bunlar yapılabilir. Karaman'ı tanıtım için çok güzel olaylar bunlar.
Yani e, çok kolay bir şekilde hem Türkiye'nin hem dünyanın dikkatini Karaman'a çekilebilecek e, faaliyetlerden bir tanesi olur.
Tabii tabii.
Yani bugün hep şikayet ediyoruz, yani Konya Karaman gölgesinden kurtulamadık diyoruz, efendim Karaman'ı tanıtamadık vesaire diyoruz ama herkes sadece konuşuyor yani maalesef.
Aynen öyle. Yani işin acı tarafı, ben çok geziyorum Türkiye'de dağdan dolayı, yürüyüşlerden dolayı. Adam daha hala Konya Karaman diyor ya. Yani bunun içinden çıkamamış yani. İnsanlar demek ki öyle duyuyorlar yani.
Yani burada e, şehirliler olarak bizim de yükümlülüğümüz, sorumluluğumuz var.
Tabii. Biz gittiğimiz yerlerde söylüyoruz ya, biz, biz seksen dokuzdan beri iliz. Nasıl bilemezsiniz falan diye. Vallahi duymadım falan diyorlar.
Yani onların da cahilliği olabilir ama bizim de yükümlülüğümüz var burada.
Evet.
Peki abi, e, yürüyüşe trekking diyoruz değil mi?
Evet.
E, camping, efendim, e, tırmanış, climbing.
Kampingler, yürüyüşlere gidiyoruz.
E, bunlar bir spor artık, dünyada yaygınlaşan sporlar. Karaman mümbit mi yer mi sizce bu sporları yapmak için? Hangi
Tabii Karaman tabii bizim doğa sporlar için Karaman çok biliyorsunuz, ismini vereyim. Bizim projelendirmişlerdi burayı. Fedai Erkoçoğlu hocamız ve birkaç arkadaş.
Hı hı.
Karaman'da ne kadar şey varsa, doğa yürüyüşü yapılan yer varsa projelendirdi. Ben de Ayrancı'yı genelde projelendirdim. Şimdi Karaman'ımızda biliyorsun büyük bir Göksuyumuz var. Yani bazı sınırlarda Göksu boyunda çok güzel yürüyüş rotaları var.
Kamp alanları da var.
Kamp alanı var, yürüyüş rotaları var. Saklı cennetimiz var. Orada kamp alanı yapılabilir. İnsanlar kamp yapıp orada yürüyebilirler. Bizim Ayrancı'nın çok meşhur yaylaları var. Mersin Erdemli sınırımızda bizim şeyimiz var. Sarıtay yaylamız var.
Hı hı.
Berçin yaylamız var. Toros Dağları'nın o Yuğluk'den artık şeye Küçükkaraş, Berendi tarafına giderken tüm dağ ve orman oralar. Yani kamp alanı.
Abi o bölgede de yaban atlarının olduğunu, yılkı atlarının olduğunu duyuyorum ben. Hani sadece Karadağ'da değil.
Evet, şimdi yılkı atlarının esas merkezi belki insanlar bilmezdir.
Bilmez kimse, evet.
Göğür Yaylası'na gideceksiniz, en aşağı iki üç tane at görürsünüz. Yani Karaman'ımızın Karadağ'da da var da orada daha çok olduğuna eminim. Biz çok bunu gördük yani fotoğraflarda.
Ama Ayrancı bu konuda biraz şey yani
Ayrancı biraz şey kaldı, bizim ayrancımız tanıtımı biraz kısa kaldı.
mesela bir Taşeli bölgesi kadar tanıtılmıyor.
E, yok, evet, evet.
Ama neden ama? Ee, oradan sanatçı çıkması lazım abi.
Evet.
Yazar çizer çıkması lazım. Şimdi bizim yazarlarımız var mesela, Ermenekli yazarlarımız var. Ee, çok değerli yazarlarımız. İki yazısının birini Ermenek'e ayırıyor. Taşına, toprağına, tarihi eserine, kültürüne ayırıyor.
Evet.
Ama Ayrancı bölgesinden pek öyle yazar çizer insan çıkmıyor yani.
Evet.
E, dolayısıyla Ayrancı'da çok tanıtılmamış oluyor. Ama gerçekten e, gizli çok özel yerlerin olduğunu ben biliyorum. Biz de bu konulara biraz ağırlık vereceğiz. E, sizlerin de desteğiyle tabii. Mesela az evvel bir Ziyaret Tepe'den bahsettiniz.
Ayrancımızın çok güzel. Evet.
Hızlı geçtik orayı. Çok önemli.
Ha oraya, evet.
Biraz bahseder misiniz? Ziyaret Tepe nedir?
Ziyaret Tepe Çatköy'üne otuz kilometre yirmi kilometre mesafededir. iki bin Karaman'a elli yetmiş şey yetmiş yetmiş beş kilometre.
Yani Karaman'a kaç kilometre olur abi? altmış. Karaman yetmiş kilometre.
Evet.
Çatköy'e de otuz kilometre.
Sınırlar içerisinde, yani Çatköy sınırları içerisinde. Burada Türkiye'de Alevi derneklerinin, Tahtacı derneklerinin festival olur.
Hı hı.
on dört Ağustos'ta her yıl oraya tırmanırlar, araçların çıktığı yere kadar çıkarlar. Çıkamadıklarını, hani bizim yağmur doğasına gideriz ya, kurbanlar kesilir.
Hı hı.
Ben bir sefer şahit oldum. Gerçekten çok güzel bayramlar yapılıyor. Bu da bizim ayrancımızda ama haberimiz yok yani.
Kimsenin haberi yok. Yani Türkiye'nin dört bir yanından Aleviler orada ayinler yapıyorlar.
Kimsenin haberi yok. Evet, şeyden gel, bu Mersin Aslankoy tarafından geliyorlar.
Hı hı.
O toprak yoldan geliyorlar. Bizim Ziyaret Tepe'de bu bayramların kutlandığını biliyoruz yani.
Ziyaret Tepe denildiğine göre orada bir zat yatıyor muhtemelen. Değil mi? Bir türbe gibi bir şey.
Yok şey var ya, sadece bir bina yapılmış. Beyaz bir bina var.
Bir türbe falan yok o zaman.
Onlar türbe var, ufak bir türbe var.
Türbe var.
Ve bizden fazla tahtacılar ilgi gösteriyor. Artık orada kimin yattığını pek tarihini bilmiyorum.
Orada kim yattı bilmiyoruz. Ya biz bu konu üzerine düştük aslında. Ben bölgedeki muhtarlara da haber etmiştim. Ne zaman yapıyorlar? Pandemide yapmadılar.
Evet. Bu yıl yapıldığını biliyorum yani.
Yapacaklar mı? Bizi haberdar eder misiniz diye ama
Hatta yarın dün için mi? Bugün için mi oluyor?
pazar günü, geçtiğimiz pazar günü.
Pazar günü, pazar günü. Dün, dün için olması lazım.
Hı hı. Yani keşke haberimiz olsaydı, biz de orada olsak çekim yapsak güzel olurdu yani.
İnşallah seneye inşallah beraber seneye gidelim, beraber tak katılalım.
O harika olur, harika olur. Peki abi senin çok şikayetçi olduğun bir konu da var. Ee, zaman zaman çektiğim videolardan da görüyorum.
Hmm.
Yani e, dedim yahu adam altmış yedi yaşında ayak izi değmemiş yere çıkmış. Orada bira şişeleri, efendim pislikler, çöpler.
Tabii, tabii insanların bir özel şeyi vardır, yani hayatı vardır. Adam arabasını çeker bir yerde, iki yudum içer, ona karşı değiliz. Ama içtikleri biraları, içtikleri şişeleri doğaya atmaları çok tehlikeli bir şey. Ya içiyorsun, güzel, lafımız yok. Koy bir poşete, gel Karaman'da çöpe at.
Götür çöpe at.
Yani doğaya atılan şişeler emin olun büyük yangın tehlikesidir. Hani belki bizim Karaman'da bu civarda şey yoktur, hani bir yangın tehlikesi yoktur ama ormanlarımızın içerisinde, ormana yakın yerlerde, bugün siz ormandan yüz metre dışarıda içersiniz, orada ot tutuşur gider ormanı yakar.
Tabii.
E, bizim genelde bu şey, ben devamlı gezdiğim için bizim Gödet Barajı, Fisanlı'ndaki Gödet Barajı mesire yeri var.
Örneğin Çamlık mesiremiz var, yeri var. Ya emin ol var ya pislikten geçilmiyor. Ya insanlar ya bu kadar poşetini ya alın bir kere oraya çöp kutusu koymuşlar, atmıyorlar.
Maalesef.
Gerçi dün ben gördüm o barajın sol tarafından yakadan aşağı ormanın içinden indim. Yoldan gitmedim. Emin olun yani bir insan gelse bir daha gelmez yani o kadar.
Evet. Yani bugün Çamlık, Fisand'ın o bölgeye gidiyorsanız önce oturduğunuz yeri temizlemeniz gerekiyor ki e, pislik içerisinde oturmayasınız. Yani oldukça kötü. Ha devlet ne yapsın, belediye ne yapsın?
Ya kötü ya. Ne yapsın? İnsan herkesin başına adam dikemezsin.
Yani bugün temizleseniz yarın aynısı yine oluyor.
Bunlar Adem Bey bunlar şey insanların bireysel şeyine kalmış yani. Kendi vicdanlarına kalmış yani. Ben orada şey yapıyorsam atıp gidiyor adam sana yani biri atma dediğinde de suçlu oluyorsun ha.
İşin ilginç yanı ne biliyor musun abi? Şimdi bir yabancı ile konuştuğunuz zaman Türklerle ilgili ilk söylediği şu oluyor. Ya Türkler bir temizlik hastası ya.
Öyle aslında atalarımız öyle yani biz Türkler öyleyiz.
Hala öyle evinde.
Hala öyle ama
Kadınlarımızın yüzde doksanı temizlik hastası yani haberleri yok belki.
öyle.
Ee, ama aynı insan sokakta e, bambaşka bir adam oluyor yani.
Aynen öyle.
Ormanda bambaşka bir adam oluyor. Ama evine gitsen herkesin pırıl pırıldır yani.
E biz doğa severler. E bu Kardof kulübümüz var bizim Karaman'da biliyorsunuz yıllardır. Biz iki üç defa Çamlık'ta böyle bir traktör dolusu poşet şey toplamışızdır yani.
Evet, evet.
Her sene yapıyoruz bunu. Genelde bu kış günleri insanların gitmediği zamanlar.
Ceza yazacaksın abi, ceza yazacaksın.
İşte bilmiyorum artık bunu büyüklerimiz nasıl engelleyecek. Yani bu şeyi bir türlü bırak. Mesela ben şeye gidiyorum. Bu Adana'da şey var. Pozantı tarafında çok turist şey yerleri var yani.
Hı hı.
İnsanları çeken yerler var.
Hı hı.
Varda Köprüsü var mesela. Almanların yaptığı yüz yıllık köprü şey. yüz yıllık ve yüz metre boyunda tek köprüdür Almanların. Bir de bu Adana ile Ereğli arasındaki tüm tüneller var biliyorsunuz. Onlarca tünel var.
Hı hı.
Bu tünellerin yapıldığı şeyler var.
Hı hı.
Yollar var. Servis yolları.
Hı hı.
Oralar öyle. Karboğazı var mesela şeyde, Adana'da meşhur. Bakıyorsun adam pislik abi. Şey, çöp, her taraf çöp. Dereler var. Derenin gittiği yerler tıkanıyor dereler. Yani poşetlerden dereler tıkanıyor.
Poşetten tıkanıyor. Evet.
Denizlere akan yerlerde denizlerden hani bu hayvanlar artık deltalar var biliyorsun denize birleştiği tatlı suların. İnsanlar atıyor yani. Bir türlü bunu önleyemedik. Bir türlü önleyemedik.
Yani bu konuya bir kez daha dikkat çekmiş olalım bu vesileyle.
İnşallah.
Yaşar abi, Karaman'da, Karaman bölgesinde ya şurayı mutlaka görün diyebileceğin e, neresi var? Sen bunu kafanda çevirirken şöyle bir örnek vereyim. Şimdi
Vallahi mutlaka görün diyeceğim. Biliyorsunuz Ermenek Barajımız var. Ermenek'te.
hı hı.
Nunu,
Daha orayı da görmedim demesin kimse, değil mi?
ben, o, tabii görmedim demesinler. Ermenek'e varıyorsunuz. Sayın Atilla Bey belediye başkanımız gerekirse tek, tekne kiralıyor.
Sizi misafir ediyor.
Biz yaptı bunu. Tekne kiralıyor. Ermenek'ten başlayalım da tekne kiralıyor. Oradan Artık suyun çıktığı yere kadar tekneyle seyahat yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
İsterseniz geliyorsunuz oraya ufak plaj yapmışlar. Plajda serinleyebiliyorsunuz. Sonra bu taraflara gelelim, bir şey yayla şeyimiz var. Alışveriş zeyve miydi?
Zeyve, Zeyve Pazarı,
Zeyvemiz var. Zeyve pazarımız var. Ee, geliyoruz. <clears throat> Saklı cennetimiz var. Türkiye'de böyle bir mağara çok az. E, Taşkale'de Manazan mağaramız var. İncesu ambarlarımız var.
ambarlar, çok özgün yerler.
Ayrancı'da muazzam yaylalarımız var.
Hı hı.
E, mesela bir örnek daha vereyim. Türkiye'de on bir kilometre boyunda içinden bir türlü ya ileri ya geri gitmedikten sonra çıkamadığımız kenarları seksen yüz metre kaya olan Uludere Kanyonu var. Türkiye'de bilinmiyor bu yani.
Nerededir abi Uludere Kanyonu? Bir
Berendi, eski Berendi'nin e, Göğer Yaylası'ndan giriyorsunuz. Berendi, eski Berendi'den çıkıyoruz. Tam on bir kilometre şeyin, e, kanyonun boyu.
Doğa severlere e, bunu bir not olarak düşmüş olalım.
Not bir. İkincisi, evet, Uludere Kanyonu, Göğer Yaylası'ndan
Ayrancı Berendi köyünde e, ne yaylası demiştik? Uludere Kanyonu. Başka kanyon var mı abi Karaman'da?
Karaman'da işte şey var.
Nunuyu Kanyon diyebilir miyiz?
Evet, Nunu Kanyonu diyor. Bir de bize olmamak şartıyla Kestel Kanyonu Mut'ta.
Dağ, Dağ Pazarı, Kestel Kanyonu.
Daha Kestel Kanyonu var. Bir de görsel su ve görsel açıdan çok güzel kanyon şey de var. Mut Çömelek Köyü'nde var. Sason Kanyonu var.
Mut Çömelek Köyü'nde.
Oraya yurt dışından bile gelenlerin olduğunu biliyorum yani.
Ee, hemen aklıma geldiği için söyleyeyim. Ee, Salavat ve Cırlavık Köprüsü, e, oraları e, çok insan bilmiyor.
Onlar unutulmamalı tabi, oralarda unutulmamalı. Sonra şey var. Bu Adakala Bahçealan tarafında Bağdat Kırı var.
Bağdat Kırı, evet.
Ya çok güzel bir yürüyüş rotası.
Tarihi değeri de çok yüksek onun.
Tarihi değerli çok güzeldir. Yürüyüş rotası çok güzeldir.
Yani sadece defineciler gitmesin, <laughs> doğa severler de gitsinler, hem zarar vermezler.
Tabi tabi. Ya bir gelin diyoruz. Kulübümüz var. Kardof kulübümüz var.
Hı?
Başkanımız Tamer Bey devamlı yazılar yayınlıyoruz.
Ee, Yaşar abi peki yakın zamanda plan var mı? Bir yürüyüş, tırmanış?
Vallahi yakın zamanda bizim şeyimiz var. İki tane planımız var.
Hı?
Benim kendi şahsi Karaman'dan bir arkadaşımla gideceğim. yirmi üç Ağustos'ta Afyon'a gidiyoruz.
Hı hı.
Afyon'da yirmi dördünde Afyon'dan e, Kocatepe'ye kırk kilometre otuz kilometre kala bir mevkiden iki gün yürüyerek Kocatepe'ye ulaşıyoruz. Kocatepe'den e, İzmir Büyükşehir Şehir Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu dört yüz kırk kilometre on beş gün sürecek bir yani savaşta askerlerimizin Kocatepe'den düşman alıp İzmir'e denize döktüğü dokuz Eylül'e kadar olan yeri, o cepheleri birebir geziyorsunuz yürüyerek.
Aynı güzergahı.
Yani biz diyoruz askerlerimiz nasıl gitmiş? O savaşarak on dört günde on beş günde İzmir'e girmiş. Biz de gireriz dedik ama yine biz yedi gün, yedinci günü bırakacağız. Dumlupınar'ı geçeceğiz, yürüyüşü bırakacağız. Benim programda yüz yirmi beş kilometrelik beş gün sürecek.
beş gün yüz yirmi beş kilometre yürüyeceksiniz.
Evet, Konya Büyük şey İzmir Büyükşehir Belediyesi düzenliyor. Yani düzenlerken bizim kamp yükümüzü taşıyor, üç öğün yemek veriyor. Biz yürüyoruz. Türkiye'deki lisanslı dağcılar veya yürüyüşçüler geliyor. Yani yüz elli iki yüz kişi oluyor en aşağı.
Hı hı.
Ondan sonra şeyimiz var. Bu her yıl düzenlenen Sakarya Savaşı Diriliş Yolu var. Haymana biliyor. Ben eskiden bak okudum. Sakarya Savaşı'nı Sakarya'da geçti biliyordum. Sakarya Savaşı Sakarya'da geçmemiş. Sakarya Savaşı, Sakarya Savaşı'nın ismini aldığı Haymana'da bir köy var. Haymana sınırları içerisinde bir köy var.
Çok okuyan mı bilir, çok gezen mi derler abi şey.
Ha, o köyün o köyün adını almış Sakarya Köyü. Hatta Sakarya Köyü'nde şu anda e, Halide Edip Adıvar'ın müzesi var. Yani o kadar görülmesi gereken bir Kurtuluş Savaşı müzesidir.
Hı hı.
O köyden çıkıyorsunuz. Duatepe, Beştepeler, Üçtepeler, İkiztepeler.
Hı hı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün birebir cephede savaştığı tüm mevzileri, tüm rotaları geziyorsunuz. En son şey Üçpınar var Polatlı'da. yüz yirmi beş kilometreden sonra dört gün, beşinci günü Üçpınar'da kamp kuruyoruz. Oradan sabah namazını eda etmek için ve dua etmek için Duatepe'ye çıkılıyor. Yani gece üçte yürüyüşe başlıyoruz. beşte şeye varıyor, Duatepe'ye. Yani şeyde öyle olmuş. Duatepe'de dualar yapılmış ve savaş bitmiş.
Dua edilmiş.
En ilginç tarafı Polatlı'ya yakın bir tepe var. Karatepe. Adem Bey bir günde yedi sefer el değiştirmiş. Yedi sefer. Yani düşünebiliyor musun? Yedi sefer yani biz almışız ve biz asker süngüyle biz ekmek bıçaklarını takmışız şeylere, tüfeklere. E, asker şeyle gitmiş, motorize birliklerle gitmiş. Yani eski modelde olsa biz ne yapmışız? Biz şeyle gitmişiz. At arabalarıyla gitmişiz.
Bütün imkansızlıklara rağmen o başarı, zafer elde edilmiş.
Evet. Tutmuş Gazi Mustafa Kemal o yer var, bir tepe var. İsmi aklıma şu anda gelmedi. Attan düşmüş, üç tane kaburgası kırılmış. Biliyorsunuz İsmet İnönü, Gazi Mustafa Kemal, bir de Fevzi Çakmak. Demişler ki şeyi taşıyalım. Düşman gelmiş, altmış kilometre Haymana'ya gelmiş. Meclisin altmış kilometre var. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin altmış kilometre var. Demişler Kayseri'ye taşıyalım meclisi. Demişler durun. Bugünü de atlatalım, bugünü de derken yani gerçekten onları, o cepheleri Adem Bey bir de şey var, orada bir Mangal Dağı var. Öyle bir savaş geçmiş ki şu anda gitseniz orada bir avuç materyal toplayacağınız, biz bir masa üzerinde iki tane el bombası olmak üzere doksan sekiz sene sonra, şimdi biliyorum bizim iki, iki yıl oldu ben gideli. doksan sekiz yıl geçmiş, biz bir masanın üzerine, onun resmini size atacağım. Masanın üzerine dolduracak şekilde materyal bulduk. İki tane de el bombası var. Hala izleri var yani. İşte bu programımızda bunlar var.
Evet, ruhları şad olsun.
Sonra bir Hasan Dağı yapacağız.
Bu vesileyle şehitlerimizin ruhları şad olsun. Bir kez daha minnetle, rahmetle anmış olalım.
İnşallah. Amin. İnşallah.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Güzel bir sohbet oldu.
Çok memnun oldum. Yani bir ayrancımızı, Karaman'ımızı tanıtmak için bir vesile oldunuz. Sizlere de ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Yine başka programlarda beraber oluruz diye düşünüyorum sizinle.
Gerçekten memnunuz. İnşallah, inşallah. Çok teşekkür, ben de çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz.
İyi günler diliyorum efendim.
Eksik olmayın.
Audio Jungle.